Arkadaşlar, herkeslere çok ama çok selamlarım olsun. 12 Ekim Pazartesi gününün günlük mesajlarıyla karşınızdayım. Şöyle hemen bir bakalım bakalım diyorum. Günün yap, yapma ve engeller mesajları nelermiş öğrenelim istiyorum arkadaşlar. Şöyle onun için de destemi karıştırıyorum. Desteği karıştırırken de bir yandan sosyal mesajlarımı vermeye başlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kapılarınızın önüne, bahçelerinize, mahallenin sakin köşelerine sokak hayvanları için bir kap su, bir kap mama koymayı unutmayalım. Aynı zamanda çevremizdeki insanları da buna teşvik edelim, buna yönlendirelim arkadaşlar. Ne kadar fazla sokak hayvanının karnı doyarsa bizim için o kadar iyi olur arkadaşlar. Zaten önümüz kış, havalar soğuyacak. Sokak hayvanlarının daha fazla karnının doyurulması gerekli ki soğuktan donarak ölmesinler hızlı bir şekilde arkadaşlar. Ne yazık ki böyle bir gerçek de var. Ev sunamasak da en azından karınlarını doyurmaya özen gösterelim diyorum. Aynı zamanda arkadaşlar eğer mümkünse küçük çocukları da bu eyleme dahil edelim istiyorum. Kendi çoluğumuz çocuğumuz olur, yeğenlerimiz olur, kardeşlerimiz olur. Onları da hayvan beslerken yanımıza alırsak hem hayvanlara karşı sevgi dolu ve merhametli olmayı hem de arkadaşlar doğaya karşı saygı duymayı, merhametli olmayı öğrenirler diyorum. Bu şekilde de geleceğe yönelik olarak en azından böyle kağıtla maddesel olarak gözükmese de gerçekten önemli bir yatırım yapmış oluruz diyorum. Sonuçta çocuklar bizim söylediklerimizi değil, yaptıklarımızı taklit ediyorlar arkadaşlar. Söylediklerimizi yapmaktan ziyade. O yüzden öncelikle onlardan istediğimiz erdemlere bizim sahip olmamız gerekmekte. Şimdi 12 Ekim Cumartesi gününün günlük mesajları nelermiş? Hafta başında almamız gereken mesajlar nelermiş? Kolektifin yap, yapma ve engeller konusunda dikkat etmesi gereken konular nelermiş? Buna bakayım. Günün yap kartını, yapma kartını, bir türlü de gelmedi yapma kartı. Ve de arkadaşlar engeller kartını alıyorum ve hemen diğer sosyal mesajıma geçiyorum. Arkadaşlar lütfen siz de gün içinde yarım litre, 1 litre, bir bardak, 2 bardak da olsa fazladan su içmeye özen gösterin. Dualarınızı, niyetlerinizi İçeceğiniz suya okuyup üfleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde dualarınızın enerjilerini, niyetlerinizin, dileklerinizin enerjilerini bedeninize almış olursunuz ve Allah'ın izniyle bunların gerçekleşmesini hızlandırmış oluruz diyorum. Ve bir yandan da suyun hem arındırıcı hem de şifalandırıcı etkilerinden faydalanmış oluruz diyorum arkadaşlar. Dünyada temiz su bulamayan o kadar çok insan var ki su içmenin ve temiz suya sahip olmanın kıymetini bilelim. Aynı zamanda burada ufak bir şey daha eklemek istiyorum. Kullandığımız musluk sularını da arkadaşlar, yani çeşmeden kullandığımız suları da tüketirken israf etmemeye özen gösterelim. Yanlış hatırlamıyorsam Avustralya'da olması lazım. Gene bir su şirketindeydi sanırım. Hani üzerinde arkadaşlar, kağıdının üzerinde Hazreti Muhammed'in sözü yazar. Hani derede bile arkadaşlar yani dereyi bile gereksiz kullanmak, kısacası toplayayım, tam şu an hatırlayamadım. Hani israftır deredeki sudan bile, hani akıyor aslında bir akarsu ama bunu bile israf etmemek lazım, akarsu akıp gidiyor diye. Yani aslında çok ince mesajlar var ve bu yabancı dediğimiz veya gayrimüslim dediğimiz insanlar bile bu güzel sözleri alıp uygularken bizim uygulamamamız çok ama çok büyük ziyandır arkadaşlar diyorum. Ve ben de suyumu içtikten sonra hemen günün mesajlarına geçiyorum. Arkadaşlar bugün bakayım şöyle kartlara da bir. Güzel kutlamalar yapabileceğimiz, sevinçli haberler alabileceğimiz bir gün aslında. Hafta başında moralimizin yüksek olduğunu görmekteyim. İnsanlarla olan ilişkilerimizi daha sıcak tutabiliriz arkadaşlar ki bunu yapalım. Mutlu, olumlu, güzel, yüksek enerjilerde bugün kalmaya özen gösterelim. Duygusal olarak da kendimizi mutlu ve huzurlu hissetmeye özen gösterelim. Bir şeylerden fedakarlık yapmak zorunda değiliz arkadaşlar ve bu dönemler aslında çok da içimize kapanıp düşünmeye itildiğimizin farkındayım arkadaşlar. Kendimizi geri çekmek istiyor olabiliriz, hareketsiz bırakmak, hareketsiz kalmak istiyor olabiliriz. Fakat bunun güzel bir eylem olmadığı yapma kısmında çıktığı için asılan adam kendini bu şekilde gösterdi. O yüzden arkadaşlar birazcık daha tabiri caizse girişken olmaya, aktif olmaya özen gösterelim. Sadece zihinsel olarak Aktif olmak da aslında burada iyi değil. Çünkü hareket etmenin gerektiğini görmekteyim. Ve bazen de arkadaşlar bazı olaylara yaklaşırken fikirlerimizi de değiştirmememiz gerekmekte. Çünkü burada bakış açısı da değişen bir insan var. Özellikle diğer insanlar hakkında ve olaylar hakkında bakış açılarımızı değiştirmememiz gereken bir dönem olduğunu görmekteyim. Burada İnsanlar hakkında acaba yanılıyor muyum gibisinden düşünmeyin arkadaşlar. Engel kartında gelen para ikilisi ise öncelikli olarak parasal konularda bizi zorlayabilecek durumları veya bizi kendi içimize çekecek durumlar olabileceğini göstermekte. Aslında bu da harcamalarımızı düzgün yapmadıysak dışarıda kutlamaya veya daha doğrusu arkadaşlarla vakit ve enerji harcamaktansa gene kendi içimize çekilmeye de itecek olabilir bizi arkadaşlar. İşte burada o yüzden harcamalarımıza her zaman özen gösterelim diyorum. Bir yandansa arkadaşlar iki konuyla ilgili olarak, iki tane şeyle ilgili olarak ele almamız gereken durum var ve bunların bir şekilde dengelememiz gerekiyor. Fakat dengelemekte zorlandığımız için arkadaşlar o yüzden de böyle enerjimiz tükenmiş ve bir şeylerden fedakarlık yapmamız gerekiyormuş gibi hissedebiliriz. Ama aslında böyle bir fedakarlık yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Sadece anlık olarak enerjilerimizi olumlu ve de yüksek tutmamız gerekmekte. Gene bu dönem ve önümüzdeki günlerde aslında daha ziyadesiyle kendi içimize çekilmek, daha suskun kalmak isteyecek olabiliriz. Fakat burada en azından bu dönemde böyle çok da fazla kendi içimize çekilmememiz gerektiğinin mesajını burada tekrardan vurgulamak istiyorum. Arada duygularımızda, ruh hallerimizde özellikle iniş çıkışlar söz konusu olabilir. İşte bu iniş çıkışlara karşı arkadaşlar yine de hani tabiri caizse hayatta kopmamak gerekmekte. Şimdi destenin altındaki gizlide kalan mesajı da bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım burada ne var? Bakın burada da denge kartı geldi. Olayları, insanlarla hatta ilişkilerimizi dengeleyemediğimiz müddetçe arkadaşlar hep böyle bir ikilemde kalma enerjilerine sahip oluruz. O dengeyi tutturamamak da aslında ama sürekli de denge için uğraşmak bizi zorlayacak bir etkendir arkadaşlar. İşte burada o yüzden de hem ayaklarımız yere sağlam bassın, hem ne istediğimizi bilelim arkadaşlar, hem de olumlu, umutlu bakmamız gerekiyor. Çok da umutsuz, çok da böyle karamsar, bardağın boş tarafını gören enerjilerde olmamamız gerekiyor. Bir de ben burada niyeyse şöyle bir şey daha hissettim. Hani normalde bu kartların Direkt anlamlarının içinde yok ama içimden gelen hissiyatı söyleyeceğim. Buradaki engel olarak gördüğümüz karakterde hani nedense bana böyle tek ayağı üstünde acaba sürekli yalan söyleyen insanlardan dolayı mı kendimizi artık geri çekmek istiyoruz veya bunlardan dolayı mı, bunların yalanlarına inanıp mı bazı şeylerden fedakarlık yapmamız gerek diye düşünüyoruz. Bunlara dikkat edin. Aradaki bu dengeleri kurmaya çalışın. Alma verme dengelerini de kurmaya özen göstermeniz gerekmekte. Sürekli karşı taraftaki insanlar sizden sadece kendi menfaatleri için daha doğrusu şununla yapma, şuraya gitme, böyle insanlarla görüşme, şunları yapma, bunları etme, bunları giyme, bunları söyleme gibi gibi sizi bu şekilde, sizin üzerinizde bu şekilde baskı kurmaya çalışıyor ve bundan dolayı siz de enerjiniz tükenmiş hissediyor olabilirsiniz. İşte bugün demek istediğim şey, iki tane de büyük arkana var aynı zamanda. Bu dönemde olayları bu şekilde değerlendirin. İnsanları daha doğrusu bu şekilde değerlendirin. Sizden sürekli bir şeyler talep eden ve sizin üzerinizde bu şekilde baskı oluşturan insanlar var mı? Bu baskı oluşturan insanlarla aranızdaki ilişkileri arkadaşlar tamir etmeye, onarmaya çalışın. Bu alma verme dengelerini oturtmaya çalışın arkadaşlar. Eğer alma verme dengelerini oturtamıyorsanız hani sürekli bu şekilde pasif, kendi içine çekilmiş halde de, yani onun sizi bastırmasına da, bu kişilerin sizi bastırmasına da lütfen ama lütfen izin vermeyin mesajı var burada arkadaşlar. Eğer bu kişinin karakteri böyleyse ve asla ama asla değişecek bir enerji içinde değilse de bir şekilde arkadaşlar bu insanla aranıza mesafe koymaya özen gösterin. Sizin ruhsal sağlığınız açısından da, yıpranmamanız açısından da böyle gereksiz enerjilere sahip insanları hayatımızdan uzaklaştırmamız arkadaşlar bizim için her zaman iyidir. Evet, bu insanlar her zaman çok kolay bir şekilde uzaklaşmıyor. Bazen yakın bireylerimizden de böyle insanlar ne yazık ki çıkabiliyor. İşte bunlarla arada ki dengeyi kurmaya, bu problemi çözmeye yönelik olarak adımlarda bulunabilirsiniz. Ama eğer illa da hani karşı taraf bu tavrından vazgeçmiyorsa da araya gerçekten de biraz mesafe koyun. Fiziksel olarak yan yana olsanız da arkadaşlar duygusal olarak yıpranmamanız için bu anlamda da mesafe koyabilirsiniz. Bir de bu dönemde aslında bir yandan da hani duygularınız da var ama bir yandan da kendinizi melankolik hissediyorsunuz arkadaşlar. İşte burada geçmişle şimdi arasında kalanlar için de şunu söyleyeceğim. Artık bunların dengesini kurmaya özen gösterin. Yaşananlar yaşandı arkadaşlar. Geçmişe dönüp de neden öyle oldu, neden böyle oldu, bunun üzerine ne yapılabilir gibi çok da aşırı düşünmemek lazım. Zaten olan olmuş.
Hani bunun argo sözleri de var arkadaşlar. Hani atasözleri gibi ama artık bunları burada dile getiremeyeceğim. Aklına gelmiş olanların gelmiştir zaten. Yani olmuşla öleceğe çare olmaz diyelim veya akacak kan damarda durmaz diyelim biz kısacası. Olmuşsa olmuştur arkadaşlar. Ah etmenin, vah etmenin zamanı değil. Kendimizi duygusal olarak yüksekte tutmanın, mutlu olmanın, başarılarımıza odaklanmanın zamanı ve bunun için de özellikle kendi içimizde oluşan bu dengesizlikleri de, bu ikilemleri de çözmemiz gerekiyor. Bunları dengeye getirmemiz gerekiyor. Yani para ikilisi dengesiz bir durum, denge ise de yani adı üstünde dengeye getirmek arkadaşlar. Bunu yaparken de kendimizden fedakarlık etmek zorunda değiliz. Ölçülü olalım yeter ki. Ölçülü olmak her zaman iyidir diyorum. Ve de bugünün mesajını burada sonlandırıyorum. Haftanızın güzel geçmesi dileğiyle arkadaşlar. Bir başka açılımda görüşmek üzere. Vakit ayırıp dinlediğiniz için hepinize ben çok ama çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.